Kripto para dünyasından hepinize iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Kesinlikle bir yatırım tavsiyesi vermeden yaptığımız matematiksel çalışmalara sizlerle birlikte devam edeceğiz. Arkadaşlar bugün BTC'de çöküş sinyalleri diye belirtmiş olduğum bir başlık vardı. Çünkü sizlere bugüne kadar hep mum grafikleriyle ilgili bilgiler paylaştım. Şimdi çizgisel grafikte bu çöküş sinyalinin çok daha önceden geldiğini, retest edildiğini ve akabinde hareketin zaten çoktan başlamış olduğunu göreceğiz. Özellikle bu videoyu beğenip paylaşmanızı istiyorum arkadaşlar. Çünkü daha fazla kişinin bu videoya ulaşmasını gerçekten istiyorum. En azından daha fazla insana faydamız dokunabilmesi açısından. Şimdi burada özellikle anlatacağım şey çok önemli. Çok dikkatli dinlemenizi istiyorum. Yani sadece mumsal grafikler açısından değil, çizgisel grafikler açısından da değerlendirin. Ben Renko bazı da zaten takip ediyorum. Orada hem yani traditional bir şekilde de takip ediyorum. ATR şeklinde de takip ediyorum. Renko bazılar gürültüyü azaltmak açısından çok önemlidir. Bunu daha önce de sizlere birkaç örnekle göstermiştim. Burada da çizgisel grafikte 3 günlükte haftalıkta kırılımın çok da önceden geldiğini göreceğiz arkadaşlar. Ve akabinde özellikle çizgisel grafikte ulaşılması gereken bölgeler neresi, orayı tekrar göreceğiz. Ve gerçekten bu bir çöküş senaryosu olacaksa bizi neler bekliyor? Bunları tek tek inceleyeceğiz. Ve eğer bunun bir çöküş senaryosundan dışarı çıkabilmesi için hangi bölgelerin kırılması gerekiyor? Bunların da net bilinmesi gerekiyor. Şimdi başlayacağım arkadaşlar. Öncelikle daha önceden de sizlere belirtmiş olduğum çok klasik bir yani burada bir range var. Yani bizim için matematiksel olarak yani yatay bir kanal var. Ve bu kanal içerisindeki hareket var arkadaşlar. Tepe fake hareket, iğnelemeler fake olarak kabul edilir ve akabinde zaten bu bölgelerden aşağı doğru bir hareket. Ve bu dip ve tepe bölgesinin zaten orta bölgesi kırılmışsa akabinde tekrardan aşağı gitmesi beklenir. Bunu arkadaşlar birkaç video öncesinde sizlere zaten çok detaylı bir şekilde paylaşmıştım. Şimdi bunu kaldıracağım. Burada özellikle çizgisel grafiğe gelmek istiyorum. Neden çizgisel grafik dersek eğer. Şimdi çizgisel grafiğe geldiğimiz zaman arkadaşlar bakın şimdi biz normal şartlarda hemen şurada iğnelemeleri baz aldığımız zaman şu görmüş olduğumuz bölgelerde kırılım ve retestin yapıldığını ve akabinde bu haftadan sonra aşağı yönlü bir hareket beklediğimden bahsetmiştim. İşte bu hareket gelecek mi? Eğer bu bir fake kırılım olacaksa hangi bölgeler geçilmeli ki bunun fake kırılım olması açısından detayını sizlerle paylaşmıştım. Ve burada da 46.000 bölgesi yani 45.700 bölgeleri, şu an için burası neresiymiş net bakalım da tam olsun. 45.764 bölgesi geçilebilirse mumsal grafikler açısından özellikle arkadaşlar haftalık bazda incelediğim zaman sabah da bunları çok net bir şekilde sizlere paylaştım videoda. Özellikle önemli gördüğüm için sizlere paylaşmak istediğim durumu.
Burada da detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştığım şey neydi? Haftalık bazlı kırılım retest ama bunun bir fake kırılım olabilme ihtimaline karşın da bizim öncelikle 45.767 bölgesi üzerinde kapanış görmemiz gerekiyor ki o zaman biz bunun fake bir hareket olduğunu düşünelim ilk etapta. Şimdi detaylı bir şekilde olaya bakacak olursak arkadaşlar. Şimdi buradan hemen çizgisel grafiğe geçmek istiyorum. Bu mavi çizgimiz burada kalsın. Hemen buradan çizgisel grafiğe geçelim. Bakın arkadaşlar, şimdi çizgisel grafikte şu görmüş olduğumuz noktayı da baz almak istiyorum. Özellikle bir şeyleri göstermek açısından. Bakın şu görmüş olduğumuz bölgeyi de baz aldığımız zaman şu görmüş olduğumuz alanlarda bunların rengini hemen kırmızıya çevirelim. Yani çok basit bir veridir aslında. Şu görmüş olduğumuz bölgede bakın burada çok net bir durum var aslında. Yani bu çok büyük bir realite şu an için burada arkadaşlar. Bakın omuz, baş, sağ omuz bölgesinde tamamlamış ve kırmış. Bakın çizgisel grafikleri ben özellikle çok takip ederim. Bunu da tekrar belirtmek istiyorum. Bu zaten şu görmüş olduğumuz alanda gelmiş. Şimdi buradan hemen 3 günlüğe geçelim. Oradan da tekrar göstereyim. Çok önemli bir veridir aslında. 3 günlükte de arkadaşlar bakın haftalık bazda 3 günlüğe geçtiğimiz zaman işin rengi biraz daha değişir. Ama 3 günlükte de şöyle bir detay söz konusu. Şu görmüş olduğumuz bölge şuradaki daha önce bakın şu görmüş olduğumuz tepeyle alıyorum burayı. Çünkü belli oranlarda şurayla eşitlenmesini istiyorum. Ve burayla eşitlendiği zaman da şu görmüş olduğumuz bölgede bir kırılım. Ve 3 günlükte de arkadaşlar bakın bunu biraz daha netleştirdiğim zaman çizgisel grafikte bakın çok net tam nokta bir şekilde ucunu aldığım zaman burada bir kırılımın kırılımdan sonra retest'in yapıldığını da görüyoruz 3 günlükte. Ve özellikle de düşen trend açısından da daha önce sizlere belirtmiştim yani logaritmik ve lineer ölçekte neler olabilir ile ilgili. Şimdi sonuç olarak baktığım zaman haftalıkta, 3 günlükte özellikle hem bizim için ne önemli arkadaşlar, hem çizgisel grafikte bir kırılım söz konusu. Aynı zamanda zaten mumlar açısından da değerlendirdiğimiz zaman bir kırılım söz konusu. Şimdi buradan haftalık baza tekrar gelmek istiyorum çünkü burası önemli. Haftalık bazdaki çizgisel grafiğe gelmek istiyorum. Bakın hemen bunun rengini zaten burada dursun. Şu görmüş olduğumuz bölgelerden hemen şuradan noktasal bir şekilde çalışmış. Çok net bir oba formasyonu ve trend dönüşümü söz konusu. Şimdi şu görmüş olduğumuz bölgelerde çizgisel grafikler iğnelemeleri baz almaz. Şu görmüş olduğumuz bölgelerde baktığımız zaman da arkadaşlar bakın bizim için hedef bölge neresiymiş? 26.895 bölgesi. Yani mumsal grafiklerde bakmış olduğumuz 17.900, 18.000 bölgelerinin yanı sıra burada çizgisel grafik açısından da hareketin devam edeceği bölge neresi olarak görünüyor arkadaşlar? Bizim için 26.000 bölgeleri, 26.800 bölgedir. Şimdi burada da tekrardan şu görmüş olduğumuz mumsal grafiğe gelip şu görmüş olduğumuz bölgede yatay kanalımızı çizdiğimiz zaman bizim için neyi gösteriyor? Burada tekrardan fake bir hareketin gelip akabinde tekrardan hareketin başlama olasılığını gösteriyor. Yani kademeli bir şekilde bu hareket buradan aşağı doğru gelebilir. Bunun hızı nasıl olur bunu bilmek mümkün değil. Bu yüzden çok önemli olduğunu düşünüyorum. Önemli bir veridir. Yani birçok yerden teyit almıştır. Yani bu kırılım gelmiştir. Hala bana mail atıyorsunuz. Hocam öyle bir obo kırılımı falan yok. Bu gelmemiştir. İşte siz insanları korkutuyorsunuz. Yani benim Kimseyi korkutmak gibi bir derdim yok. Bu birincisi. İkincisi, özellikle Fed toplantısı öncesinde de bir toparlanma yaşanabileceğini düşünenlerden birisiydim ben. Ve bunun da nedenlerini anlatmaya çalıştım ve tekniksel açıdan da özellikle 3 günlükteki kırılım ve retestten bahsettim ki en azından kısa vade tekrardan bir toparlanma benim için önemli olan neydi? Haftalık bazdaki destek ve dirençler açısından değerlendirdiğim zaman haftalık bazda bu hafta özellikle de bu kırılımın konfirme olmaması için 45.700 bölgesi üzerinde bir kapanış görmem gerekiyordu. Ama maalesef bunu ne yaptık arkadaşlar? Göremedik. Bunu da zaten çok net bir şekilde sizlere paylaştım. Ve sonuç olarak geldiğimiz nokta açısından değerlendirdiğimiz zaman arkadaşlar bu hareketin buraya gitme olasılığı yüksek gibi görünüyor. Peki bu süreçte nasıl bir hareket gelirse tekrardan bir toparlanma yaşayabiliriz diye soracak olursak 45.767 şu an için benim kilit bölgem. Bu bölge üzerinde ben günlük en azından bir tane bağımsız kapanış görmediğim sürece bu hareketin yukarı yönlü tekrardan başlayabileceğini düşünmüyorum. Öncelikle bunu belirtmek gerekiyor. Tamam, bir kanal vardı ve bu kanalın üst bölgesinde olduğumuzu belirtmiştik. Ve burada benim için diğer önemli olan unsurlardan birisi nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın kullanmış olduğum bu indikatörle beraber çalışan ortalama özellikle 3 günlükte üstüne geçilmesi gerekiyor ki bizim tekrardan bir toparlanma yaşayabilmemiz açısından arkadaşlar. Ve burada da farklı Elliott dalga sayımları var. Kendi içerisinde şu görmüş olduğumuz alanlarda var. Onları anlatım. Çok fazla canınızı sıkmak istemiyorum. Sadece en basit, en yalın şekliyle görmüş olduğum bu kırılımı sizlere göstermek istedim. Tekrardan en azından ileride gelişebilecek bir tehlike olduğu zaman hareketin nereye kadar gidebileceği, bu bölgelere gittikten sonra tepki alınabilecek bölgelerin neresi olabildiğinin iyi bilinmesi gerekiyor ki bu yüzden sizler de yatırım yaparken bu şekilde dikkatli olun. Ve son dönemde sizlere uyarmış olduğum nokta neydi? Bu dönemlerde nakitte kalmak önemli. Yani yüksek oranda ben bugün tekrar belirttim. Yani bana göre %60-65 mutlaka nakitte kalınması gerekiyor. Eğer bu son dönemlerde bir düşüşe yakalanmadıysanız ve stoplu işlem açtıysanız en önemli noktalardan birisi bu. Şimdi BTC buradan bir hareket yapar, işte 45.000'e kadar gelir, 46.000'e iğneleme yapar. Bu formasyonun kırılacağı anlamını taşımaz. Net bir bilgi söylüyorum. Mumlar kapanmadan bu iş olmaz arkadaşlar. Bakın tekrar belirtiyorum. O yüzden işte hareket buradan bir anda bir tepki aldı, bir fake hareket, %6, %7'lik bir hareket geldi, tamam trend döndü diyemezsiniz. Bunun net bilinmesi gerekiyor. Bunun dışında zaten sadece logaritmik ölçekte değil, bakın lineer ölçekte bile şu düşen trendin kırılabilmesi için zaten yani birçok açıdan teyit edilmesi açısından bu önemli. 45.767 bölgesinin kırılması gerekiyor. Ve bu bölgenin ne kadar bizim için değerli bir kilit bölge olduğunu görmüş olduk tekrardan. Düşüncemi soracak olursanız BTC bana göre bu bölgede biraz oyalanabilir.
Tabii ki bu aslında kesin ifade etmez. Tekrardan özellikle daha kısa zaman aralıkları içerisinde yapmış olduğu bir yatay kanal var şu an için. Bu kanal içerisinde gel gitler yaşar diye düşünüyorum ben. Bakın bunu da sizlere göstereyim öncelikle. Ve bu yatay süreç sonrasında arkadaşlar bakın şurası şu an için içerisinde bulunmuş olduğu kanal. Bu yatay süreç sonrasında özellikle Fed toplantısına kadar belki yaşayabilir. Aşağılara sarkmalar gelebilir. 40'lara, 40 binlere, 38 binlere tekrardan bunları yaşayabiliriz. Ve Fed toplantısındaki açıklamalar neticesinde yön tayini açısından ben önemli olan bazı hareketler olabileceğini düşünüyorum. İkinci senaryo dahilinde düşünürsek daha önceden haberler pompalanarak arkadaşlar BTC en azından Fed toplantısına kadar çok daha sert geri çekilip ondan sonra Fed toplantısından sonra da toparlayabilir. Zaten genel manada Fed'in yapacağı belli arkadaşlar. Piyasa zaten bunu önceden fiyatlamaya başladı ki zaten bir durgunluk ve aşağı baskılanma söz konusu. Önemli olan zamansal açıdan yapılacak olayların değerlendirilmesidir ilk etapta. İkincisi toplantıdan önce yayınlanan bir bildiri var. Biliyorsunuz o bildiride neler yapılacağı ile ilgili bilgiler sunuluyor. O bildirinin yanı sıra yapılacak konuşmanın çok değerli olduğunu düşünüyorum. Çünkü ekonomiler lafla döner. Bunu tekrar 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 hatırlatmak istiyorum. Ekonomiler lafla döner arkadaşlar. Bunu asla unutmayın. Bu çok önemli bir detaydır aslında. Bunu da iyi bilinmesi gerekiyor diye düşünüyorum ben en azından. Ekonomistler bunu gayet iyi bilirler. Bu değerlendirme açısından arkadaşlar sizlere söylemiş olduğum destek ve dirençler açısından özellikle 45.767 bölgesinin benim için bir kilit bölge olduğunu düşünüyorum ben. Özellikle bunu tekrardan sizlere belirtmek istiyorum. Haftalık bazda bir kırılım gelmiştir ve bu kırılım neticesinde özellikle çizgisel bazda bu kırılım çok daha önceden gelmiştir. Retest yapılmıştır. Şu an için söylemiş olduğum gibi arkadaşlar bu alanlarda gelgitler yaşanmaya devam ediyor. İndikatörün bana destek açtığı bölge 40.500 bölgesi ki bu bölgelerin değerli olduğundan daha önce de sizlere bahsetmiştim. Alan kırıldığı takdirde söylemiş olduğum gibi aşağılara yani biz 26.700'lere 26.600'lere doğru bir hareketlilik bekler ki bu kademeli olarak gelir. Bir anda gelmeyebilir, bunu bilmiyoruz. Yani şöyle bir hareket yapıp burada biraz oynayıp çok sert de gelebilir. Ya da akabinde arkadaşlar şu görmüş olduğunuz bölgelerden küçük bir oyalanma sonra çok daha sert. Ya da bunların yanı sıra arkadaşlar şurada oyalanma, tepki satışı, ondan sonra tekrardan tepki alımı, tekrar aşağı tepki alımı gelip gidip sonuçta hedefine doğru ilerleyebilir. Peki bu hedefin egale olabilmesi için de arkadaşlar şu görmüş olduğumuz nokta geçilmeden bu hedef egale olmaz. Bunun net bilinmesi gerekiyor. Bu açıdan da özellikle dominansta da gerçekten çok önemli bir yerden şu anda özellikle günlüklerde bir ikili dip formasyonu söz konusu. Bu gerçekten çok daha önemli. Bakın arkadaşlar şu görmüş olduğumuz alanlarda çok net bir ikili dip formasyonu. Günlükte bu bölgelerden dönüş var. Haftalıkta özellikle alan kırılmıştı. Retest yapılıyordu ama haftalıkta alan üstünde kalacak mıyız kalmayacak mıyız bunu bilemiyorum.
Ben isterdim ki özellikle dominans tekrardan BTC hareketiyle beraber BTC gelgitler yaşasa bile biraz yükselip altcoin'leri ezmiş olsaydı ve bu bölgelerden sert bir düşüş yapsaydı o zaman gerçek manada çok daha büyük altcoin hareketleri görebilme ihtimalimiz olabilirdi. Şimdilik sizlere anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Çok fazla teferruata girmek istemiyorum. Çok fazla canınızı sıkmak istemiyorum. Bana göre gerçekten çok dikkatli olunması gereken bir alandayız, bir dönemdeyiz. Burada özellikle kaldıraçlı işlemlerden uzak durmak sizi gerçekten koruyacaktır. Bu açıdan da bunun önemli olduğunu düşünüyorum. Dikkatli olmak lazım. Bana göre tabii ki bu söylemiş olduklarım kendime göre belirlemiş olduğum noktalar. Sizler için bu değişkenlik göstermesi gayet doğaldır. Ama ben üzerime düşen görevi yerine getirdiğimi düşünüyorum. Hepinizi çok seviyorum. Saygılar sunuyorum.